Tüp bebek yöntemiyle bebek sahibi olurken çocuğun erkek veya kız olmasını seçmek caiz mi? Eğer böyle bir imkan varsa bunu kullanabilir. Buna özel olarak müdahale etmeye kalkışmak doğru olmaz. Ama böyle bir imkan normal şartlarda varsa, oluyorsa, seçebiliyorlarsa, yani kız olmasını sağlayacak spermi, erkek olmasını sağlayacak spermi ayırabiliyorlarsa birbirinden, bunda bir mahzur yok, bunu haram kılan bir delil yok elimizde. İslam'da esas olan mübah olmasıdır. Her şeyin mübah olmasıdır. Ne zaman haram olur? Haramlığına dair delil olduğu zaman. Haramlığına dair bir delil yoksa o şey mübahtır. Şimdi kız mı erkek mi bunun seçimini yapma hususunda bunu haram kılan, bu seçimi haram kılan bir delil elimizde mevcut değildir. Dolayısıyla bunu haram diyemeyiz. Ama böyle bir yöntem ne kadar gerçekçi onu bilmiyorum. Onu doktorlara sormak lazım. Gerçekten de kızı erkeği ayırabiliyorlar mı? Bu kolay mı? Mesela tüp bebek yaparken diyelim ki kız isteyen bir aile mesela yanlışlıkla erkek oldu diyelim. Spermde hata yaptılar mesela. Diyelim ki erkek olacak. Onu öldürüp kız olsun diye yeniden tüp bebek caiz değildir. Öldürmüş oluyorsun çünkü. Hiçbir sebep yokken.